Atatürk o zaman sağ. Ben çocuğum. Abim geldi dedi ki, o okula başlamıştı o inşaatçı olan. Sana dedi kerate ezberlettireceğim dedi. Abi nasıl olur, ben nasıl yenerim o gücü dedim. Yenersin dedi. Beş lira kadar öğrendim. Okula başladım. İlk bana matematik hocası geldi, bir ders verdi bize. Soru sordu, kimse bilemedi. Beş kere beş kaç eder? Ve ellerini sayıyla beş kere beş kere beş kere. <laughs> Bir kere bana sordu, ama kalktım cevap verdim. Beş numara ama. İlkokul bitene kadar o numara durmadı orada. İlkokul bitirdik, ortaokula başladık. Ondan sonra sanat okulu açılınca, iki abim de sanat okulu mezun olduğu için ben daha çocukken fabrika kurmanın için. İkiye geçtik iftarla, tekrar sanat okuluna birden başladık. Onu üçüncü sınıfı bitirdik, dünya birincisi olmuşum falan filan. Yıldız vardı o zaman. on üç derste on üç yıldız. Bir atölyede on üç yıldız sayıyla yirmi altı yıldız. Dünyada yok. Ben sanat okulu dördüncü sınıfında hastalandım. Hem pastane, hem okul, hem ev işi, şu, mandıra, şu, bu, bir sürü işim vardı. Durmak yok. Komşunun meyvelerini bile toplardım. Hep öyle ele yetiştik. Annem zaten çocukken bizi özel yetiştirdi harp için. Okulda, sanat okulunda harp için eğitim gördük.
Askere gittim gönüllü. Amasya'ya gittik eğitime. Amasya'da Artvin valisi de oradaydı. Onu ziyaret ettim. Dedi ben seni götüreyim. Dedim yok, ben hiçbir şey istemem. Gittik o gün çıkarttılar şeyde, soruyorlar. Mesleğin ne? Ben de teknik ressam. O aklıma geldi. Pastacılık gelmedi hiç aklıma. <laughs> Hemen kaptı yukarıya. Ne silah verdiler. Kırık mırık toplamışlar, bohça yapmışlar. Ben terhis oldum, silahım yoktu. Çavuşların silahını ateş ettim. Ankara'da şeyi kazandım, birincilik atışını. Oraya gidecektim. Ordu donatım olduğu için sanat okulu ya. Orada gidemedim. Bizi zaten eğitimde arpacık, kedi gözü, nişancı, bilmem ne falan öyle bir şey yoktu. Silah kaptın, yallah. E sen onu gözleyene kadar senin birliğin gidiyor. Karşıdaki uyur mu? Öyle eğitim gördük biz. Sipariş vardı, on tepsi baklava yapacağım. Akrabalarımı da çağırdım yardım edin diye. Annem geldim ki annem iki rekat namaz kılmış, oturmuş açmış elini. Oğlum he demesen beddua ederim, taş kuru yaparım seni. Ana tamam, ne diyorsan tamam. Bir de baktım ki ata binmiş muhtar, eski muhtar. Hanım da tutmuş ulanı, elçilere gidiyorlar. <laughs> Görüp göreceğim o. Ben de gittim arkadaşına oraya. Muhtarın karısı biraz şimdiki beni gibi kulağı duymuyor. Oğul Recep oğlum git buradan, seni öldürürler sen. Nasıl geldin buraya sen? Dedim kız istemeye geldim. <laughs> O zaman öyle modalar yok. Yasak. Haşa ne billah. <laughs> Akıl. Sistemi bozayım dedim, olmadı. Gitti, git, biz geldik geriye. O gece kaldılar, sabah geldiler. Dediler iş tamam, Allah Allah.
Şimdi çıktı <laughs> oraya geldi, bunlar geldiler, ben evde yokum. Bunlar da konuştular, döndü geri geldi, anlattı ya. Döndüler geri geldiler, sonra benim babam ölmüştü zaten, rahmetli, Allah rahmet etsin. Amcam he dedi, bir şey demedi, bana da sormadılar bile. Bize çünkü o şey yoktu yani. Ki bu evlenir misin, alır mısın, verir misin, o bir şey yoktu. Amcam verdi rahmetli. İşte Allah'ın kısmeti, hep dua ettim ki Allah'ım iyi gözle, iyi gözle göster de ben bunu hiç görmediğim insanla evleniyorum. Allah da iyi gözle gösterdi herhalde. Hiçbir bu kadar zaman yaşadık. Birbirimizden hiç incinmedik. Birbirimize kötü bir şey demedik. İyi gitti. Düğünümüz güzel oldu. Düğün bahçede düğün oldu. Bahçede yaptılar düğünü.
Düğünlerimiz oldu. Güzel gezdik. Sonra enişte görmeye gittik. Bununla beraber annemlere gidiyoruz. Biraz uzak bizde. Onlara gittik. Orada bu gitti amcamlara gitti. Amcam bizde sigara migara içmek ayıp. Şimdi içilmez. Bu damat gitti şeyin yanında, amcamın yanında. Herkese birer tane şey dağıttı. Sigarayı dağıttı. Sonra bu da benim dedi. Bunu da ben içeceğim dedi. Ben o kadar utandım ki. Amcamın yanında nasıl böyle dedi diye. Çok utandım o zaman. Onu hiç unutmuyorum.
Evlendik. on sene sonra balayına çıktık. Ondan sonra da vurdular. <laughs> İstanbul'a elli ikide devlet gezdirdi geldim. Abimin atölyesi vardı. İş yeri vardı, bilmem neler vardı. Abimin biri inşaatçıydı. Teknik kalfa yüksek okumuş. Büyük abim de kırk dört Sivas mezunu. Sanat Enstitüsü'nde. Uçak fabrikalarında çalışmış, ne yaptı. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nda şefiydi atölyede. İlk geldiğimde Üsküdar'da tele adres soracak kimseyi bulamadım. O kadar tenhaydı. Karakola gittim, dediler postaneye git, biz bilmeyiz. Bizim akraba bir arsa yer almış, ev almıştı. Dediler ki git onu bul. O yeri bul, nerede? Üsküdar'da soruyorum, kimse bilmiyor. Gittim postaneye, dediler müdüre çık. Niye? Adres verme yasak. Allah Allah. Bu nasıl iş ya? Neyse çıktım müdüre. Ama müdüre bir çikolata aldım gittim öyle. <laughs> Boş gittim. Ona anlattım durumu. Halt etmişler diye ya öyle şey mi olur? Kendileri bilmiyorlar da onun için utanıyorlar dedi. Tenha bir yerde, derenin kenarında. Neyse aldık adresi gittik. Oradan kadın albayı gördüm o zaman. elli ikide. Şimdi anlattığım zaman çoğusu inanmıyor. O zaman bir nasıl anlatayım sana, Kasımpaşa'ya gittik mesela. En kötü yer diyordular, en iyi yer gördüm. Yeter ki sen iyi ol. Sen iyi olmasan onlar da seni öldürmeye kalkarlar.
Nüfus az o zaman. İstanbul'a o kadar gelen giden yok. Para az. Yok. Amerika yiyor zaten hepsini. Ondan sonra millet idare ediyordu işte. Faytonlar vardı. Bu yol mol yoktu o zaman. Faytonlar giderdi. Okuz arabalar affedersiniz. Mandalar bilmem ne ağaç çekerdiler. Onlar buralarda. Şile'ye gittik. Şile diye bir şey yoktu o zaman. Küçücük bir mahalle gibi bir şeydi. Abimin inşaatı vardı orada. Beni götürdü. Üç gün orada kaldım. Komşular baktı ekmek, ekmek, yemek eti. O zaman bir samimiyet vardı insanlarda. Bir helallik vardı. Şimdi takvim yaprağında bir sayfa okudum. Diyor ki, komşun din Müslüman değil. Ona Müslümandan daha iyi hizmet edeceksin ki diyor. Senin Müslümanlığın muteber olsun. O sana inansın, Müslüman olsun. Hani bunu anlayamıyoruz biz. Beykoz'a ailece, ben, ben elli ikide geldim. Buraları gezdik. İzin aldı abim. Gezdirdi buraları. Ailece yetmişte geldik. yetmiş bir. Ha?
yetmiş iki, yetmiş iki.
yetmiş iki miydi? Bizi vurdular. Kazayla beni gözden vurdular. Bu göz daha tehlikeli yani. Yarım gözle idare ediyoruz. <laughs> Şiirler yazıyorum, hatıramı yazıyorum, yazıyorum da yazıyorum. Boş duramıyorum. Ondan sonra ailece geldik, yerleştik.
Çok kar yağdığından bu çıktı çatıyı döküyor, çatıdan karı indiriyor aşağı ki ev çökmesin. O anda da kuşları avlamaya gelmiş de birisi. Nasıl yaptıysa saçma geldi, bunun gözlerine girdi. Gözünden gitti bu. Artık araştırdım, bunu doktoru aradı ama bu sorunu getiremedi. Gitti o askeriye doktoruydu, onu bulduk biz ondan sonra. Getirdi, bunun gözünden onları çıkarttı. Bunu biraz iyileştirdi ama gözü artık pek görmüyor. İyice. Ondan sonra tuttu bir Erzurum'a gitti. Erzurum, beraber gitti hatta Erzurum'a da. Oradan gezdi, Erzurum'dan geldi. Doktorlara muayene oldu. Geldi. Neyse çok, gözü iyi, çok görüyor.
Yengesi konuşturmadı orada.
O, <laughs> o nikahta sen niye anlatamadın onları?
Bana sormadılar ki.
Ondan sonra gel, geldik oradan, ben de bu oğluma, affedersiniz çok yedi aylık hamileyim. O anda, o kar zamanda ben de vuruldum. Çünkü kuşu çatının üstünde vurma var, kara vurma, ince. Onu şey yapmak için, vurmak için atınca geldi, o da bana da değdi. Ben buramdan vuruldum, bu gözünden vuruldu. Neyse oradan oraya bir şey daha bizim gözümüzde iyi görünmedi. Artık hiç istemedim de.
Burada dayımın çiftliği vardı. Abim ortağıydı. Beraber inşaat yapıyordular. Dayım da kalfaydı. O pratik kalfa ama. Ama üniversite mezunlarından üstün, tecrübeli. Derken inşaatlara baktım o arada hem tedavi olurken. Ben boş duramıyorum, hiç boş duramıyorum. Sonra dükkan açtık, bilmem bir şeyler bir şeyler derken kaynım fabrikada çalışıyordu. Döküm sanayinde. Haymak. Haymak'ta unutmadım. <laughs> Haymak döküm sanayinde. O demiş ki, şimdi İtalyanlar kırk beş milyonluk makine yapmışlar. Bir eve sığmaz. Bu eve sığmaz. Ele makine, dört başlı dev. Ama bu kadar dökümü yapamıyorlar düzgün. Makine bütün bozuluyor. Üç ay ara. İş, makine iş yapmıyor. Ele bir makine yap ki üç, on bir günde zaman var. O ihaleye girme için. on bir gün içinde üç günü projeyi yaptım. Abimin atölyesi vardı, büyük abimin. on bir güne makineyi bitirdim. Aynayı taktık, makine diş açtı. <laughs> Perşembe pazarı şaşırdı. Sen makine görmeden okul bitirdin. Nasıl oldu ki bu makineyi yaptın? Dedim ben teknik resim kuvvetli dedim.
Ahır yaptım, inekler yaptım. Gittim ziraatta çalıştım. Emekliyim. Ziraatta çalıştım. Gittim ondan sonra oradan da emekli oldum. Emekli olduktan sonra da geldim inekleri de kaybettim artık.
Burada üç vardiya çalışıyoruz. Kızlar çalışıyor ha. İlk erkekler yanaşmadı. Ondan sonra bu gitti işe girdi. Ya o girme etmeyelim ama bu aklı çıktı. <laughs> Altı ay fiziğe gittim. Hep kızlar geliyor. Eğitim erkeklerde var, hocalar. Kariyermiş evlenmiyorlar. Kızım evlenin. İtalyan ayaza kaldı, Fransa ayaza kaldı. Yabancı çocuklar da vatanı bombalıyorlar şimdi. Yapmayın, etmeyin.
Yok kariyer yapacağım. Ya elli yaşında bitti kariyer. Ne yapacaksın çocuğu elli yaşından sonra, nasıl yapacaksın? Nasıl büyüteceksin? Ne istifade edeceksin? Dedim ki siz evlenin, çocuk yapın. Beş çocuk doğurun birden, size iki çocuğa bakacağım. <laughs> Kıyamet dedi. <laughs>
Gençlere tavsiyelerim çok kadar tavsiyem oluyor ki iyi sekiz sene dolanıyorlar, beş sene dolanıyorlar beraber, gidiyorlar bir buçuk sene sonra ayrılıyorlar. Onu yapmasınlar. Yeter ki anlasınlar da bir arada dursun. İyi, kötü bir arada gelsin. Şimdi ne var en büyük bir şey de? Erkek bağırınca kadın sussun, geçsin kenara. Kadın bağırınca erkek sussun, barışırlar, iyi olurlar. Ben o kadar biliyorum yani. Daha onu da çok düşünmüyorum ki bu böyle daha iyi olur. Onun için dünya işinden ne var? İyilikten başka bir şey yok. Allah'ıma çok şükürler olsun. Umre'ye gittim, hacca gittim, geldim. Kendi kendime ondan sonra oturdum namazımda, niyazımda. Şimdi kimseyle ne dedikodumuz var, ne konuşmamız var. Camiye gidiyorum, geliyorum buraya. Buradan bir şeyler çeviriyorum. İdare edip geçiriyoruz.
Bir de bana doktorluk yapıyor.